Annen her zaman senin arkanda. Sonuna kadar İnsan Hakları Mahkemesi neresi gerekiyorsa ben senin arkandayım. Biz beraberce Arnavutluk hükümetinden bunun hesabını soracağız. Her zaman yanındayım, her zaman yanında olacağım anne.
18 Ekim günü saat gece 12.30 gibi Tiran'a uçağım vardı. Pegasus'la gittim Sabiha Gökçen'den. Uçaktan indiğim zaman pasaport kontrole girdik. İşte pasaport kontrolden geçerken oradaki polise pasaportumu verdim. İşte bana neden geldiğini sordu. Turist olarak geldiğimi söyledim. Ondan sonra nerede kalacağımı sordu. Otel rezervasyonumu gösterdim. İşte abimin beni dışarıda beklediğini söyledim. Geri dönüş biletimi gösterdim. Pasaportuma el koydu. Sıranın en arkasına geçmemi söyledi. Sıranın en arkasına geçtim. İnsanların sırası bittikten sonra tekrar gittim. Sonra bana tekrar dedi en arkaya geç diye. Tekrar geçtim. Bütün insanlar bittikten sonra bir 15 kişi falan bizi ayrı bir yere aldılar. Ondan sonra tekrar o odaya girdim. Ondan sonra bagajın var mı diye sordu. Bagajımı almaya gittim. Bagajımı aldıktan sonra odaya tekrar girdikten sonra pasaportumu işte duvara çarptı. Ondan sonra yere attı. Sonra bavulumu aldım. İçinden eşyalarımı fırlattı, attı. Telefonumla tekrar abimi aradım. Dedim ki bana tekrar dedim bu otel rezervasyonu falan ödemesini atar mısın diye. Attı, telefonumu verdim, gösterdim. Elimden telefonumu aldı. Ondan sonra mesajlarıma girdi, fotoğraflarıma girdi. Keyfi bir şekilde, alaycı bir şekilde. Ondan sonra yanındaki polise gösterdi. İşte gülerek bir şeyler söyledi. Sonra telefonumu almak için hamle yaptığımda telefonumu çekti, bana vermedi. Sonra tekrar hamle yaptım. Bu sefer telefonu elinden aldım. Bu sefer yakamdan tuttu, hırpaladı beni. Bayağı bir diğer polisle birlikte. Sonra odaya tekrar soktular, sandalyeye oturtturdular. Bayağı kaba bir muamele gördüm içeride. Bütün polislerden gördüm hem de. Hiç böyle şey yapmadılar. Bayağı bir kötü davrandılar. Ondan sonra pasaportumu geri istediğimde vermediler. Eve döneceksin dediler. Abimi tekrar aradım. Abimin pasaportunu istediler benden. Ondan sonra tekrar aradım. Dedim ki abi bana pasaportunun resmini atar mısın? Seninkini de istiyorlar dedim. Gösterdim. Bana abin pasaportu getirmezse 5 dakika içinde eve döneceğimi söylediler. Yani eve gönderecekleri söylediler. Abim yani bu sefer de ben dedim ki yani buradan geçemem. Abim de buraya giremez. Yani abimin pasaportunu sana nasıl getirebilirim? Yani nasıl şey yapabilirim diye söylediğimde tekrar dedi 5 dakika içinde de eve gideceksin dedi. Ondan sonra Tekrar odanın önüne geldiğimde Arnavutça bir şeyler mırıldandılar. İşte ismimi söylediler, Recep Tayyip olduğumla ilgili bir şeyler söylediler. Orayı anlamadım. Ondan sonra yanındaki polisle birlikte sanırım Arnavutça bunu götür gibi bir şey söyledi. O da beni çekiştirerek bir bu uçakların olduğu kapının oraya getirdiler. O kapıda burada kalmamı söylediler. Yanlarına tekrar gittiğimde bana bilgi verir misiniz dediğimde burada kal dediler. Ondan sonra karnımın acıktığını söyledim. Oradaki polis alaycı bir tavırla benim de karnım aç dedi. 24 saat boyunca aç ve susuz kaldım. Üzerinde ay yıldızlı olan bir evrağın, bir pasaportun bu kadar yerlere atılması, özellikle yani duvara çarpılıp ondan sonra yerlere atılması tabii ki gururumu kırdı baktığımız zaman. Çünkü biz yani Arnavutluk'ta Türk vatandaşı olarak ben değerli olduğumuzu düşünüyordum. Ama aksine olduğunu gördüm.
Yani tabii ki bir belirsizlik vardı. Oğlum işte uçaktan inmesini, abisinin yanına gitmesini beklerken abisi bana döndü. Büyük bir ihtimal işte Recep deport edildi. Ben de sakin ol, deport edildiyse ilk uçakla Türkiye'ye dönecek dedim. Daha sonra işte konsolosluğu falan aradığımızda işte çocuğunuz iyi denildi bize. Ama oğlum oradan bir tane bayanın telefondan bana telefon ettiğinde anne darp edildim. Polis, Arnavut polisi tarafından konsolosluğu ara beni buradan al deyince zaten çok kötü bir süreç başladı. Yani evladımın hayatından endişe ettim. Artı konsolosluğu birçok tanıdıkları devreye sokup konsoloslukla devreye girdim. Daha sonra işte 2.30'da uçakla Türkiye'ye gönderileceğini öğrendim ama evladımın orada kötü muameleye maruz kalmasını kesinlikle hazmedemiyorum. Hangi gerekçeyle alıkonuldu, hangi gerekçeyle aç bırakıldı, bunu öğrenmek istiyorum. Benim evladımın isminin Recep Tayyip olması mıydı orada suç? Türk vatandaşı olması mıydı suç? Arnavutluk hükümetinden bir açıklama bekliyorum. Benim evladım niçin alıkonuldu, neden aç bırakıldı? Evladımın oradaki yabancı bir ülkede, Arnavutluk gibi bir ülkede bu kadar kötü bir muameleye maruz kalmasını kaldıramıyorum ve gerekli yerlere, gerekli başvuruları zaten yapacağım. İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım. Evladımın sonuna kadar arkasındayım. Değerli büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımızdan da gerçekten bu olaya duyarsız kalmasını istemiyorum. Yani zor bir süreçti. Çok şükür elhamdülillah çocuğum sağ salim yanımda. Ama Arnavutluk hükümetinde yanına kalmasını, en azından o polisin yanına kalmasını istemiyorum.